Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. En son dersimizde müzekker kısmını işlemiştik. Onun için bunun üzerini çiziyorum. Bunun da üzerine çiziyorum. Ve şunun da üzerini çiziyorum. Bugünkü dersimizde ise Allah'ın izniyle müennes bayanları ele alacağız. Şimdi burada önemli olan husus şudur. Bizler müennesi oluştururken her daim, bunu unutmayalım, müzekker üzerinden yola çıkıyoruz. Çünkü müzekkerle ve müenneste asıl olan müzekkerlerdir. Bu çok önemli bir kaydı. Müzekkerler asıldır, müennes ile ise fer'isidir. Yani biz herhangi bir şey, bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Bizler herhangi bir şeyi oluştururken müzekker kalıbımız elimizde ya, onun üzerine belli ilaveler edip müennesi elde ediyoruz. Şimdi inşallah bunu kısa, en basit yol üzerine bir anlatalım. Şimdi şurada müzekker bir kelimeyi düşünelim. Bizler bunun müennesini yapmak istediğimizde ama müfret müennesini yapmak istediğimizde, tek bayan olarak yapmak istediğimizde sonuna bir T ekleriz. Böyle müfret olmuş olur. Aynı burada da olduğu gibi müfret yapmış oluruz. Ama tesniye yapmak istediğimizde, iki yapmak istediğimizde ise bu T'nin üzerine bir de elif ve nun ekleriz. Bu kadar basit. Eğer bizler cem'i yapmak istersek o zaman bu T'yi de almıyoruz. Bu elif ve nunu da almıyoruz. Bu muslimun kelimesi var ya, bu muslimun kelimesine buradaki asıl olan kelimemizi alıyoruz ve buna ne ilave ediyoruz? Bir elif, bir ta ilave etmiş oluyoruz. Ve böylelikle ne yapmış oluyoruz? Cem'imizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi şuradaki çarpıları bir hızlı bir şekilde sileyim. Çünkü bunlar bize birazdan lazım olacak. Şimdi bir kelime alalım dedik değil mi? Burada muslimun kelimesi verilmiştir. Şimdi bunun içine ben hepsini yazmayacağım. Buraya muslimu yazdık. Dedik ki şimdi muslim kelimesini biliyoruz. Bayan oluştururken, müfret bayan oluştururken, tekil bayan oluştururken ne yapmamız lazımdı? Sonuna bir T getirmemiz lazımdı. Getirelim. Muslimundu. Muslimetun.
Bakalım. Bak muslimetun. Bu kadar basit. Bunun tesniyesini oluşturmak istediğimizde ise, iki tane Müslüman bayan demek istediğimizde ise demiştik ki biz bu t'nin üzerine elif ve nun getireceğiz. Yani muslimetundu, muslimetani yapıyoruz. Buradaki elif sakindir, nun ise kesradır. Bakalım muslimetani olarak gelmiş burada. Dedik ki eğer cem'i oluşturmak istersek o zaman bu t'ye bakmıyoruz. Bu t'yi almıyoruz. Elif ve nun'u da almıyoruz. Burada muslimun kelimesi vardı. Direkt buna elif ve t'yi ekliyoruz. Bu elif sakindir. Buradaki t ise kelimenin i'rabına göre, hareketlenmesine göre değişir. Bu konumda ise tun yaparız. Ne oluyor? Muslimatun yapmış oluyoruz. Burada da gördüğümüz üzere bu şekil yapılmaktadır. Biz demiştik ki en son dersimizde isimlerde iki şekil çekim vardır. Müzekker için vardır ve müennes için vardır. Ondan dolayı da bütün parmaklarımızı hepsini kullanmayacağımızı söylemiştik. Kullanmayız demiştik. Ne yapardık? Şöyle bir şey zikretmiştik. Demiştik ki serçe parmağımızı erkek için kullanırız. Yüzük parmağımızı ise bayan için kullanırız dedik ve buradan bu çekimleri yaparız. Çünkü kelimeler, lafızlar aynı olduğu için. Bakalım aynı mı diye. Hiye muslimetun, enti muslimetun. Bakın değişen bir şey yok. Aynıdır. Ya da huma muslimetani, entuma muslimetani. Değişen bir şey yok. Hunne muslimatun, entunne muslimatun. Değişen bir şey yok. Keza mütekellim kısmı da o şekildedir. Değişen hiçbir şey söz konusu değildir. Ondan dolayı bütün parmakları kullanıp çekim yapmamıza ihtiyaç duymayız. Ne yaparız isimlerde? Serçe parmağı erkek için kullanırız. En alt kısmı müfred, orta kısmı tesniye, üst kısmı cem'i. Yüzük parmağını bayan için kullanırız. En alt kısmı müfred, orta kısmı tesniye, üst kısmı cem'idir. Bu kadar basit. Ama biz dedik ki burada şimdi müellifler muazzam bir şekilde güzel bir tablo vermişler. Ve o tabloda ise hepsini teker teker yazmışlar. Neden? Çünkü bizlere birinci ve ikinci sayfamızda zamirleri öğretti. Ve o zamirlere tatbik edebilmemiz adına nasıl kullanılıyor onu öğrenmemiz adına bütün çekimlerini verdi. Biz de inşallah Teala o çekimleri yapacağız. Parmağımıza göre çekim yapacağız. Şimdi ise inşallah Teala şurada bir çekimlerini hızlı bir şekilde yapalım. İşaretleyelim ve hem böylelikle nasıl çekimini yapmamız lazım gerektiğini hafzetmiş oluruz inşallah.
Burasını demiştik. Zamir olarak huve'di. O. Yani huve muslimun diyoruz. Burası huma'dı. Burada ne diyoruz? Huma muslimani diyoruz. Burası ise humdu. O zaman nasıl diyoruz? Hum muslimune. Burası hiyedi. Nasıl yapıyorduk? Bir T getiriyorduk. Muslim üzerine muslimetun. Burası kim içinde? Huma içindi. Ne yapıyorduk? Muslim kelimesinin üzerine bir T getirdik. Ona da bir elif ve nun getiriyoruz. Huma muslimetani yaptık. Burası ise hunneydi. Nasıl yapıyorduk? Muslim kelimesinin üzerine elif ve ta getiriyorduk. Ve hunne muslimat. Özür dilerim. Hunne muslimatun olarak biz bunu zikrediyorduk. Bitti. Çekim normalde bitti. Ama ve lakin burada ente, entuma bunlar verdiği için bunlar da inşallah hızlı çekimini yapıyoruz. Burası ente muslimun, entuma muslimani, entum muslimune. Enti muslimetun, entuma muslimatani, entunne muslimatun. Ene muslimun, nahnu muslimune diyebiliriz. Erkek olursak, bayan olursak ise şöyle deriz. Ene muslimetun, nahnu muslimatun olarak biz bunu zikrini yaparız. Şunu da unutmayalım. Şu anki çekim, yapmış olduğumuz çekim isim içindir. Fiil için değil. Bu çok önemli. Fiil için yapılan çekim farklıdır. İsim için yapılan çekim farklıdır. Genel itibariyle isimlerde, müzekkerlerde çekim yaparken müfretimiz gelir. O müfrete elif ve nun ilave ederiz. Tesniyesi için, cem'isi için de vav ve nun getiririz. Şu an kısa bir şekilde anlatıyorum. Tafsilatına fazla inmiyorum. Müennes için ise biz müennesi yaparken ise bu müfret, burada bir müfretimiz vardı ya erkek için. Buna bir T ilave ederdik. T'li getirirdik. Şu şekilde. Tesniyesi için bu T'nin üzerine elif ve nun ilave ederdik. Ve cem'isi için de bunu buraya getirirdik aynı şekilde ve sonuna elif ve kayık gibi olan T'mizi getirirdik. Ve bu şekilde de ne elde etmiş olurduk? Müennes isimler. Bu genel itibariyle bütün isimler için böyle geçerlidir. Genel itibariyle. Hangi isim olursa olsun. Önemli olan husus şu. İsim olması lazım gerekiyor. Fiil olmayacak. Bu çok ehemmiyetli bir mevzudur. Burada ama genel itibariyle diye konuşuyorum.
Ekseriyeti çekimi bu şekilde yapılmaktadır. Şimdi fiil nedir, isim nedir, harf nedir? Bu gibi dersler nahiv konusu olduğu için bu dersimizde inşallah bunu ele almayacağız. Bunu bilmek isteyenler Mektep Yayın Evi'nin Nahiv kitabı var. Birinci cilt. Biz onun dersini vermişiz. İnşallah oraya müracaat edip oraya bakabilirsiniz. Orada fiil nedir ve isim nedir? Onları rahat bir şekilde kavramak için oradan derslerimizi takip edebilirsiniz. Bugünkü dersimizde inşallah buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik vel isti'ane.